Edremitli avcılar avlanmanın yanı sıra davul zurna eşliğinde doyasıya eğlenerek stres attı. Domuz avının geleneksel hale geldiğini belirten kulüp başkanı Coşkun Taşkın, 40 kadar resmi belgeli üyemizin katılımıyla gerçekleşen av gününde üyelerimiz avlanmanın yanı sıra eğlenerek stres attılar. Bizleri bu etkinliğimizde yalnız bırakmayarak avımıza katılan tüm üyelerimize teşekkür ediyorum dedi.
Bugün ilk avımızı gerçekleştirdik. Bu avda oldukça hem kovucular hem köpekler çok gayret gösterdi. Domuzlar da çetin çıktı ama yine de iyi güzel av oldu. 5 tane domuz vuruldu. 5 domuz vurulmasına rağmen birçok arkadaş tüfek attı domuzlara. Zaten önemli olan o heyecanı, av heyecanını, o adrenalini yaşamak. Birçok arkadaş da yaşadı. İyi bir av oldu. Şimdi ikinci ava gerçekleştireceğiz. Arkadaşlarımızı bekliyoruz. İnşallah ikinci avda da birçok arkadaş bu heyecanı yaşar. Domuz vurulur. Rastgele diyorum.
Kaz Dağları Dereli Köyü mevkiinde düzenlenen av gününden üyeler elleri boş dönmedi.
Geri. Sen burada kal. Derenin içine bak. Ayrılın biraz.
Bir dakika. Yani ama büyükmüş ya.
Aha, Bulut. Görüyor bak köpek.
Avcılar vurdukları yaban domuzlarıyla hatıra fotoğrafı çektirmeyi de ihmal etmedi. Avcılar bu tarz etkinliklerin birlik ve beraberliği pekiştirdiğini söyledi ve devamını beklediklerini belirtti.
Güzel çek de güzel çeksin Bekir abi.